Hazreti Ali Efendimizin bir sözü var. Diyor ki, tabi bir mucizedir. Kendileri gülümsediği zaman etraf aydınlanırdı, biz görürdük. Bir şey Hazreti Peygamber'in hoşuna gitmiş, gülümsüyorlar. O gülümsediği zaman biz cenneti görür gibi olurduk. Ve yine Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet. Yazın uzun ve sıcak günlerinde oruçluyken, Ramazan o zamana denk gelmişse, Arap iklimi, Medine biliyorsunuz. Bazen susamışlık bizi çok zorlardı. Bir bahaneyle huzuruna girerdik. O mukaddes çehreyi görür görmez ne susuzluk kalırdı bizde ne açlık. Onu gördüğünüz zaman hep ona baka kalırdınız diyor. Ve o şekilde iftara kadar idare ederdik diyor Hazreti Ali Efendimiz. Bu kadar harika, bu kadar muhteşem, bu kadar muazzam bir güzellik. Nitekim önceki programda sanıyorum bahsettik. Hazreti Ayşe validemiz Peygamberimize aniden söylediği naatte diyor ki, Yusuf'u gördüğünde parmaklarını doğrayan kadınlar asıl sizi görseydiler ey Allah'ın Resulü. Yani tabi mukaddes dış görünüşteki güzellik çok fazla söz konusu edilmez. Çünkü onun yanında öyle güzellikler, ahlak güzelliği var. Kendisi adeta Allahu Teala'nın yerleri ve gökleri yüzü suyu hürmetine yarattığı kişi olarak elbette her bakımdan güzel. Oturması güzel, kalkması güzel, uyuması güzel, konuşması güzel, her şeyi güzel. Elbette yüzü de güzel. Hassan bin Sabit diyor ki, ey naatinde, Arapçadır. Ey Allah'ın Resulü, ben sizi nasıl öveyim? Allah sizi gönlünce yaratmıştır. Öyle diyor. Allah gönlünce sizi yaratmıştır. Bir başka yine çağdaşı, sahabi Arap şairi, tenini anlatırken diyor ki, fırından yeni çıkmış ekmeği mi andırıyor desem, aya mı benzetsem, güneşe mi benzetsem, ey Allah'ın Resulü, sizi görmeyen tanımaz diyor. Şiirle, lafla siz anlatılamazsınız. Böyle diyor.